Merhabalar, şifa olsun.
Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Psikokinezyoloji seansından çıktınız.
Evet.
Umarım iyi geçmiştir.
Gayet güzel geçti. Sağ olsun.
Bu kaçıncı seansınız?
Bu ikinci seansım.
Hayatınızda hangi anlamda değişiklikler oldu?
Yani şöyle, birinci seanstan önce buraya geldiğimde, hocamla görüşmeden önce sürekli yorgun, kendimi bir boşluk içinde biraz hissediyordum. Yani sürekli bir monoton bir hayata geçmiştim. Sağ olsun o son görüşmemizde, yani ilk seanstan sonra yavaş yavaş bir daha açılmaya başladım. Yani özüme dönmeye başladım. Bu ikinci seanstan sonra da inşallah daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Şifa olsun. Bu tarz uygulamaları kimlere tavsiye edersiniz?
Yani şöyle biraz hayatına küsmüş insanlara kesinlikle tavsiye ederim. Veya böyle hayatlarına yenilik hissetmeyen insanlara kesinlikle tavsiye ederim. Muhakkak gelsinler. Özlerine dönerler. Ya ben böyle değildim düşüncesinde olan bütün insanlara tavsiye ederim.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Allah hocama uzun ömürler versin.
Şifa olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.